Merhaba arkadaşlar, B T Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition on nokta beş A P K oyununu indirmeyi göstereceğim. Ceptenet'te indireceğiz. Google'a yazıyoruz aynısını. Sonra bu çıkıyor karşımıza. Cep telefonuna indire basıyoruz. Bir dakika. on bir indireceğim ama e, hata veriyor nedense. Bunun gibi. Neden hata veriyor bunu ben de bilmiyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Türkçe'ye çevriliyor. Bir dakika. The server is temporarily busy. Try again later. İnternet mi yok acaba? Ama internet olmasa öyle bir şey olmaz ki. Ne hizmet kullanılamıyor. Sunucu geçici meşgul, daha sonra tekrar deneyin diyor. Ha, o zaman başka bir yerde indirelim. Cepte nette olmuyorsa. Normalde bu siteyi öneririm ama indirmiyor. Sunucu çok yoğun. Ee, bu yüzden başka bir yerde indirelim. Ne? Android oyun nokta club. Evet. Bakalım neredeymiş. Evet. Heh, şuradaymış. Minecraft Pocket Edition indir yazıyor. O link. Ay. İşte bu yanını sevmiyorum diğer sitenin. Ceptenet'te hemen indiriyor. Bunu da başka bir siteye gönderiyor. Oradan da başka siteye gönderiyor. Ya bak mesela bu. Bak sayfaya yönlendiriliyorsunuz diyor. Şu U R L linkten başka şeye gönderiyor. Ve on saniye diyor, hala geçmiyor. Şuna bak. on saniye çoktan geçti. Aa, şimdi olmaya başladı. dokuz, sekiz, yedi. Biraz uzun olacak bu. Bakalım kaç dakika olmuş. Ha iyi. iki dakika olmuş daha. Heh. Şimdi başka bir siteye gönderecek. Neyi? Haberi saklamak istiyor musunuz? Evet. Heh. Sonunda indiriliyor. Evet arkadaşlar, indiriliyor. Ay çok ne indiriyormuş? Ha, ikinci indiriliyor. Şunu kaldıralım. Uygulama yöneticisi neredeymiş? Heh. Şuna girelim. Paket çözümlemede sorun var diyor. Ha, daha yüklenmemiş. Heh, bu diyelim.
Arkadaşlar oyun olarak siz de yoruma e, ilk şeyde de demiştim, bahsetmiştim. Önerebilirsiniz. Çekerim ama bilmiyorum. Kaldırmayabiliyor da. Evet. Gördüğünüz gibi indirdi. Ee, on biri indireceğim ama biraz sorun oluyor. İşte server. Bir tane harita kuralım. Survival değildi. Adventure. E, videolarımda şehir kuracağım. Let's create a world. Evet, gördüğünüz gibi güzel de. Evet. Evet, böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.